Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah Teala Hazretleri apaçık düşmanımız olan şeytandan yüce zatına sığınmamızı emrediyor. Mutlaka zarar kapısını kapatmak lazım. Çünkü çok şiddetli bir düşman ve dünya ve ahiretimizi yok etmeye kendini adamış. Ancak benim salih kullarım şeytana mağlup olmazlar. Salih kullarından kasıt tabii ki bir gayreti olan, Allah'ın yardım ettiği kullar. O yüzden Allah Teala Hazretlerine behemhal sığınmak lazım. Büyüklerden birisi talebelerine sormuş, sen boş bir arazide gidiyorsun. Bir sürü, sürünün de köpekleri sana musallat oldu, ne yaparsın demiş. O da demiş ki elimdeki yoksa yerdeki taş, sopa hepsine olmaz demiş. Bakmış ki bütün çareler Şeyh Efendi'nin makbulü değil. Yavrum demiş, köpeğin sahibini çağır demiş. Sürü orada, köpek oradaysa sahibi de orada tabii. Sürünün çobanı orada. Rabbimize yalvarırız. Ya Rabbi bu düşmanı benden ırak et.